Şimdi yeni bir sayfa oluşturarak bu sayfaya harici bir bağlantı eklemeyi öğrenelim. Sayfalar bölümündeyken sayfa ekle düğmesine basıyorum. Bir sayfa adı yazıyorum. İkinci hafta okuma. Ben ikinci hafta öğrencilerin Mahfi Eğilmez'in bir blog yazısını okumalarını istiyorum. Bunun için mutlak ve karşılaştırmalı üstünlükler teorilerini günümüz ekonomik gelişmeleriyle özümsemek için lütfen Mahfi Eğilmez'in ilgili blog yazısını okuyunuz. İlgili blog yazısını açtım. Ticaret savaşlarının küresel refah ve Türkiye'ye etkisi. Bu blog yazısının linkini kopyalıyorum. İlgili linki şu şekilde yapıştırabileceğimiz gibi daha şık durması açısından ilgili blog yazısını seçtim. Ve zengin içerik editöründe yer alan bağlantı ver düğmesine bastım. İlgili bağlantıyı buraya yapıştırdım ve linki yerleştir dedim. Sayfayı oluşturmayı tamamladım. Kaydet yayınla veya kaydet düğmelerinden birine bastım. Sayfayı görüntülüyorum ve ilgili blog yazısını metni indirilebilir bir bağlantıya dönüştü. Buna tıkladığımda Mahfi Eğilmez'in blog yazısına beni götürecek.